Yapamadım. Şimdi yapayım. Burası böyle, şöyle bir göstereyim.
Hı hı.
Çocuklarıma da gösteririm. Ha.
Hı hı.
Okey çocuklar. <laughs> Bu sizin ne, dayı mı oluyor? Dayıları mı oluyor?
E tabii dayıları oluyorum. Bak,
Ha, yok, amcalar, e, amca, amca tarafı oluyor. Çünkü ben babası, o babaları oluyorum ya, anne tarafları değil.
ayı da ben senin dayınım. Dolayısıyla o sizi
Ama ama ben onların babasıyım. Yani o, düşün, senin babanın tarafı ne oluyor? Amca tarafı olmuyor mu?
ben babamın tarafı amca tarafımdır.
Benim için, yani çocuklarım için.
Ama ben senin anne tarafın.
Ama benim çocuklarım açısından diyorum.
E hadi öyle olsun.
Benim dayılarım fakat onların amca tarafı oluyor.
Tamam.
Çok güzel. Evet. Evet. Hava çok serin şu anda. Gayet güzel.
Hı hı.
Öğleye doğru şey olacak inşallah. Evet. Merhaba. Merhaba. Çok teşekkürler.
Evet.
Bu Murat mı Fırat mı?
Seyit Rıza.
Se, Sey, ha, tamam.
Seyit Rıza.
Seyit Rıza.
Hı hı.
Bir diğer ikisi nerede?
Ee, Fırat kendi evinde şu anda. Herkes, ha, Murat da burada kahvaltıyla meşgul.
Öyle mi? Ha ha. İyi, iyi eyvallah. Sen kendini tanıt.
Memduh Selim Baha'nın oğlu.
Maşallah. Maşallah. Seyit Rıza'nın kaçıncısısın sen?
Zaten iki erkek çocuklar.
Ha, iki erkek çocuk. Eyvallah. Çok güzel.
Hı hı.
Eyvallah. Çok güzel. Birazdan yola çıkacağız. Burası bak Norşin'in merkadine bir şey diyeyim. Oranın böyle türbesi.
Hı hı.
Buradan pek gözükmeyecek. Oraya giriş miriş yapmışlar.
Ya istersen yukarı balkona çık daha yakalarsın.
Eyvallah, yapacağım. Her Norşin. Buradaki evler, yüksek katlı evlerin hepsi, hiçbirisi yoktu yirmi sekiz yirmi dokuz sene önce buraya geldiğimde. Burası eski Norşin mi deniyor?
Tabii eski Norşin.
Norşin'a Taği mi deniyorlar?
Norşin'e Mala Seyda.
Norşin'a Mala Seyda.
Hı.
Ee, Seyda'nın evinin Norşin'i. Burası da kahve diyorduk. Orası da bir hayli büyümüş.
Aha. Şehir merkezi orası.
Böyle he.
Ve şey, bu, bu mahallenin bir özelliği de içinde hiçbir yabancının olmaması.
Burası
Hepsi senin dayılarındır.
he, hepsi hepsi.
Hepsi.
<laughs> Vallahi çok ilginç ya.
Kimse yok içimizde. Hı hı.
Şurası medrese. Burada üç tane medrese var. Burası Nureddin'in medresesi. Dün oradaydık. Muhteşem bir bina. Yanında cami yapmışlar. Eskiden cami yoktu. Cami hemen bizim eski evin önünde yapılmış.
Tabii.
Eski evde, he, yerinde eski ev yıkılmış, yerine bir cami yapılmış.
Yerinde yerinde. Ya Melesedet'in evidir orası.
He, doğrudur yani. Bizim ev oradaydı, hatırlıyorum. Burası da millet geliyor. Ee, dün resmini çektim. Burası türbe. İnanılmaz bir türbe yapılmış. Baksana yukarı çıkılıyor falan. Girişi de var.
Koyunları falan şey, bu, bu da bizim
Şu girişte edepten bahsediyor. Ne diyor?
e,
Lütufla gelen lütufla döner illa.
edeple gelen lütufla gider. İlla edep, illa edep.
<laughs> Yani ölülere edep gösterir.
<laughs> Şurada, şurada mahallenin koyunları. Şimdi daha birazdan süt sağlayacak.
Öyle mi? Ha. Yapma ya.
Tabii.
Ya maşallah. Dün bir yemek yedik. O yemekteki her şey, yani peynir, yoğurt, yağ,
Her şey tabii. Bizim ürünümüz.
Hı hı.
Hepsi sizin ürününüzdü maşallah. Hatta yumurta bile değil mi?
Tabii yumurta da.
Çok güzeldi.
Tabii. Yumurta biraz, birazdan tavuklar çıkar ortaya şimdi.
Maşallah. Maşallah. Burası da Neval.
Burası ne var?
Neval. Burası Kantere diyorduk şu köprü.
Hı hı, şu köprüye katere diyorduk.
Vallahi çok güzel ya.
Hı hı, burada ne var?
Okey. Şimdi evleri göstereyim. Bunlar kimlerin evi? Şuradaki karşıdaki üç katlı pembe.
Üç katlı pembe Fethi'nin evi.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, Fethi'nin.
Dışı daha sıva olan, kaplanmamış olan da senin e, teyzen Menfiye'nin evidir.
Öyle mi?
Tabii.
Menfiye'nin yeni evi var maşallah.
Tabii.
O yukarıdaki o Hüseyin'in evi mi?
O, e, yo bu Lütfü'nün çocukları.
Yok.
Şeyh Lütfü'nün çocukları.
Lütfi'nin çocukları şu beyaz görünen.
Böyle, böyle şatoya benzer bir şey.
Hüseyin'in evi nerede?
Hüseyin evi bahçelerde kaybolmuştur.
Ha iyi.
Ya şu bahçe, gül bahçelerin içerisinde olan yer.
<laughs> Maşallah çok güzel.
Hı hı.
Neyse işte öyle. Antika bir yer olmuş. Çok güzel maşallah.
Hı hı.
Burada meyve ağaçları var mı?
Meyve ağaçları var tabii.
Ha. Dün vişne vardı yani maşallah.
Hı hı.
Sırrı'nın bahçe, şey Hüseyin'in bahçesinde çok güzel.
Ee, Hüseyin bahçesinden başlar. Şu şey, şunlar da sebze bahçesi. Biber, domates falan.
Maşallah. Balkonda yemek yiyoruz. Norşin'e Nazır. Burası Bahaddin'in evi. Karşıdaki ev bu e, kimin? Fuad'ın evi mi?
Fuat'ın evi. Hı hı.
Az önce tanıştır, tanıttık burayı. Burası bizim Norşin. Şimdi burada sofrada. Bu sofradaki malzeme işte bu peyniri kendi yapıyorlar.
Hı hı. Bunlar kendi mamullerimiz.
Yoğurdu. He, maşallah. Evet. Seyit Han.
Seyit Rıza.
Seyit Rıza. <laughs> Seyit Han dedim. Seyit Rıza Büyükoğlu. Çok güzel. E bana bir şey anlat.
Evet.
Sen bir şey anlatıyordun bana.
Hı.
Neydi? E, bu arsalarla ilgili sordum.
Hı hı.
Bu arsaların dağılımını nasıl yaptınız? Böyle hani oturup tartışarak falan planlayarak bir şekilde mi?
Aslında öyle ya öyle olmadı.
Evet.
Yani <clears throat> mülk edinme, mülkü bireyselleştirme yeni hmm, e, şey girdi, yaşamımıza girdi.
Evet.
Yani birkaç sene öncesine kadar da bunlar ayıptan sayılırdı.
Evet. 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 Evet.
Hatta ben çocukluğumu hatırlıyorum Edip.
Evet. Hı.
Ee, yani o çocuk bizim çocukluk yıllarımıza denk gelen yaşamımızda tam bir kolektivizm hakimdi.
Evet.
Herkes eşit derecede şeker tüketirdi.
Sen zaten komünistsin değil mi gençliğinde? Yani böyle hoşuna gidiyor anlatırken sanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Aslında biraz insanidir kolektif yaşam.
Evet, eyvallah.
Yani şimdi yani e, yani kapitalizm birçok şeyi aldı götürdü.
Kesinlikle. İ- yani ihtirasın.
Aha, e, mülk edinme, yani mülkiyet sahibi olma, mülkiyete dayalı iktidar, güç, erk, otorite.
Evet. Hı hı hı. Aynen. Kesinlikle.
Aha,
Birçok savaş, kavga ondan çıkıyor.
ondan dolayı. Şimdi <clears throat> bizim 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 ailede yani o şey, yani sen de hatırlarsın aslında, hafızanı zorlarsa sen de gördün bunları.
Ka Ka- Kabil'in Habil'i öldürmesi ondandı. Evet, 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 evet.
Şimdi şey yapılırdı. E, çay şekeri. Ayda bir kere bir tas vardı, bir ölçü vardı, o tas ölçüydü.
Hı hı,
Birey başına o tasla bir, bir kere verilirdi, ayda bir kere.
hı hı.
Ve sen <clears throat> yani onun dışında bir aydaki bütün tüketimin ondan ibaretti. İsteseydin bile fazla tüketemezdin. Veya fazla tüketseydin bir ay boyunca şekersiz kalırdın.
Evet. Evet. Evet.
Elektriğin olmadığı zamanlardır. Gaz yağı, idare lambası dediğimiz lambayla e, ışıklandırılırdı ortamlar.
Evet. Peki ekmek yok mu?
Geliyor.
Öyle mi? Somuk mu?
Somut somut.
Çıktı mı bugünkü?
Bugünkü çıkmadı daha.
Dünkü. He.
Dünkü.
He, somuğu da söyle yani.
He.
Yani somuk.
Hala, hala da mesela şimdi bizim fırınımız vardı.
He.
Fırın bu ticari bir fırın değil. Yani ekmek satışa yönelik değildi. Aileye somuk çıkarır.
He.
Herkes gider ihtiyacı kadar oradan ekmek alır götürür evine.
He, ufacık ekmek, çok hoş, tatlı ve kepekli.
Ufak ha? Tabii. Kepekli ekmek, tam buğday ekmeği. Kepekli değil, tam buğday.
Tam buğday.
Yani buğdayın kendisi neyse o geliyor.
Tam. Aynen. Aynen, çok güzel.
Yani buğdaydan hiçbir şey kırpılmıyor.
Peki kaç kişi alıyor o ekmeği şu anda, kaç kişi kullanıyor?
Yani şu anda kaç kişi alıyor? Şu anda rahatlıkla bir iki yüz nüfusumuz var.
He.
iki yüz nüfus oradan ekmeğini alıyor ve herkes...
Ama sanıyorum iki yüzden fazlayı dün gördüklerim zaten.
Tabii bir de misafirler var. Onlara yönelik olarak, onların ihtiyaçlarına yönelik olarak da yapılıyor, pişiriliyor bu ekmekler.
Aha. Hı hı. Evet. Maşallah. Evet.
Yani somuk işte gelen misafirlerdir, ziyaretçilerdir, fakir fukara kureba grubudur.
Hı hı. Öyle. Ha, şunu bir göster ya.
Somuk dediğimiz ekmek bu.
Öyle. Harika. Çok severim bunu ya.
Hı hı. Aha.
Maşallah.
Bu, bu şeydir, bu yani tam buğday ekmeğidir. İçine hiçbir şey karıştırılmamıştır dışarıdan. Ve buğdaydan da bir şey...
Hmm.
Hmm,
Şu güzelliğe bak. What a wonderful bread. Very delicious. Buyur canım. Biraz anlat.
Edip şey, Edip şeyi anlatıyordum ben. Gaz, gaz yağı, idare lambası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi her akşam herkes lambasını götürür, bir lamba dolusu gazını alırdı, gaz yağını alırdı.
Hı hı.
Ve divancı dediğimiz bir görevli vardı o, o zaman.
Hı hı.
Fazla yakılmasın diye divancı şey pencere önlerini kontrol ederdi.
Hı hı.
Gece geç vakitlere kadar kim gereksiz o lambayı yakıyor.
Yapma ya.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Eğer gereksiz şekilde yakanlar varsa ertesi gün cezalandırılır, gaz verilmezdi. Ancak bu konunun iki istisnası vardı.
Allah'ım. Hı hı.
Emziren anneler ve hastalar. Eğer bunlar varsa bir evde sabaha dek lambalarını açık bırakabiliyorlardı.
Wow.
<clears throat>
Hı. Tam, tam, tam komünizm ya. Yani kontrol edilen Politbüro da var yani.
Tabii. <laughs> Polis büronun elemanları da var.
<laughs>
Böyle gaddar elemanlar hem de.
Çok hoş. Ya bu sineklerle mücadele şeyi kurmalı ya. Bu sinekler umurunuzda değil. Sanıyorum artık barış içinde yaşıyorsun sinekler.
Tabii yaşamımızın bir parçası. Çok garip de sayılmaz.
<laughs>
Beraber yatağa giriyoruz.
Yani yemeğin üzerine konuyor, umurunda değil yani. Ha vallahi bravo.
<laughs> Ama temiz, onlar da organiktiler.
<laughs> Buranın sinekleri de organik. Harika, harika. Peki bu bal hakiki bal mı yoksa yani
Bu bak tabii. Yani
arıları kandırarak elde edilen bal da var.
tabii arılara şeker verilerek elde edilen şeyler, bu öyle değil.
Hı hı. İnşallah.
No, no.
Ne dedim?
Ya resmet istiyorum kişine.
Neyse. Merhaba, hala kahvaltı yiyoruz.
Aha.
Bu arada Bahattin.
Zaten vaz- vazgeçil gibi bir de kahvaltı sofrası da değil. Yani her şey çok doğal.
<laughs>
Her şey bizim kendi ürünümüz. Yağ, bal, yoğurt, peynir.
Evet, maşallah.
Tabii zeytin burada olmaz.
Çok güzel.
<laughs> Zeytin Ege'den geldi.
Yani buranın bence bu buranın kralı şu. Şu somunu göster. Somuk, somuk mu diyoruz?
Somik somik.
Somuk. Burada kuminin bir parçası yani bu, bu ekmek yapılıyor.
Hı hı.
Maşallah. Eyvallah. Ee, sen e, ne diyorduk yani Amerika'da azınlıklardan bahsediyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'yı muhacirlerin
Tabii. Yani o bağlamda şey, Ali Şeriati şey diyor, Yunan medeniyetinin altında Kürtler vardır. Ve bunu şey azınlık e, teorisine dayandırıyor. Yani bir yerde hicret varsa, muhacirlik varsa, azınlıklar falan varsa bunlar ayakta kalabilmenin şartı şeyde görüyorlar. Yeni icatlarda, yeni ivmelerde, yeni e, alanları keşfetmede.
daha motivasyonları var. Çünkü hem azınlıklar hem muhacirler bir de genetik olarak da seçilmişlerdir.
Aha, aha.
Risk alanlardır hicret edenler.
Risk alanlarında doğrudur. Şimdi bunu bizim yani küçük ölçeğimize de indirgediğimizde yani buralarda şey çarşı ticaretini, çarşı pazarını kuranlar Kürtler değillerdi. Sirtli Araplardı.
Burada dediğin nerede?
Yani Norşin'de.
Hı hı.
Bitlis'te Ermeniler bu işi yaparlardı. Yani tabii sanat onlara aitti.
Yapma ya.
Yani altıncılık, bakırcılık yani.
E mesela Yahudilerin olması da ilginç. Yahudiler genellikle göç etmişlerdir büyük şeylerden sonra do- dolayı.
Hı hı, doğru. Hı hı.
Evet.
Yani üzerinde düşünmesi gereken şeyler bunlar, e, önermeler.
Evet. Evet. İlginç. Eyvallah.
Ben sizi rahatsız edeceğim.
Aynen. Evet.
Yani <clears throat> kurulu düzen filan vesaire şu bu böyle alıp götürüyorsun, bu böyle değildir.
Çok güzel. Sizi rahatsız etmeye geldim şey.
Sizi rahatsız etmeye geldim.
Evet. E, Sokrat'ın da şeyi öyle. Yani Sokrat da öyle diyor.
Hı hı.
Ben diyor şeyim yani bir at sineğim diyor. <laughs> Atı rahatsız eden sinek. Eyvallah. Çok teşekkürler. Eyvallah. Neydi bez manifaturacı Bitlis'te bizim şeydi.
Manifaturacı Rıza Nasır. Şimdi <clears throat> bizi arabalara bindirir götürürlerdi oraya.
Aha.
Yani yirmi otuza yakın işte genç veya her yaş grubu kendi arasında giderdi.
Aha. Aha.
Tek tip kumaş alınırdı, terziye gidilirdi, tek tip dikiş ve <laughs> yılda iki takım elbise hakkı vardı her kişinin.
<laughs> Hakikaten öyle.
Tabii bir yazlık bir kışlık.
Ha. Ha, çok hoş.
Ve <clears throat> bizi toplu halde götürürlerdi oraya. <laughs>
<laughs> Ölçerlerdi, biçerlerdi.
Ölçerlerdi, biçerlerdi, bir daha da almaya giderdik onu.
E, Vallahi öyle.
<laughs> Bir de bu yaz olurdu.
Hı.
İşte o gidişler esasında filan mesela bu şehir görmüş olurduk biz.
Aynen.
Ayakkabı filan alırlardı bize.
Hoştu.
Evet. <laughs>
<laughs> O gündür bugün de tarihi de ters gidiyor zaten. Bir daha da kazandı. <laughs>
Wow, seçimde ona karşı sen hangi partide aday oldun?
Ben kötü bir partide aday oldum. Onu demeyeyim ya.
B D P miydi?
Yo. Keşke B D P olsa. Doğru yoldan aday oldum. Tansu Çiller.
<laughs> Yapma ya. Yani bir yerden aday olayım da nereden olayım <laughs> fark etmiyor.
<laughs>
<laughs> Yani yanlış yoldan aday oldun.
Tabii yanlış yolda. Ama şey bir strateji vardı.
Evet, evet.
Karşısında aday çıktım.
Daha önceki şeyi e, kaydetmeyi unutmuşum. E, bu e, Baha, Baha benim dayım Sefetullah'ın oğlu. E, Sefetullah'ın küçük kardeşi öteki dayım Hüseyin. Araları iyi de yani ama meğerse karşı <laughs> aday olmuş. Çok iyi. Peki yani ondan sonra o zaman aranız bozuldu biraz değil mi?
Tabii bir iki ay öyle sürdü. Ondan sonra tekrar şey oldu.
Tekrar.
Unutuldu.
He, kaybe ikiniz de kaybettiniz galiba.
İkimiz de kaybetti. Ha?
<laughs> Çok hoş. Vallahi.
Hı hı.
Yani burada hakikaten bir ara birbirinize karşı adaylar oldunuz.
Tabii.
Yani bu ya bu politikayı bırakın ya en iyisi ya.
Norşin'de ikimiz birbirimize karşı aday olduk. <clears throat>
Ne eyvallah.
Hı hı.
<laughs>